Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Dan the Man videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dan the Man'in final videosuyla inşallah bir aksilik çıkmazsa karşınızdayım. Yani şu an uçak modunda arkadaşlar ya, kapattım bir de beni rahatsız etmesin diye üstelik. Drill Mixer olmadan bir halletmeye çalışacağız. Olmadı arkadaşlar, artık ona başvuracağız arkadaşlar. Reklama interneti açıp. Bugün inşallah final bölümüne karşınızdayım. Dan the Man, yeniden Dan the Man serimiz arkadaşlar. Hafta içi şu an çarşamba günü okuldan erken geldim. Biraz dinlendim. Hadi videoyu çekeyim dedim. Bu iyi oluyor yani erken gelmek. Diğer günler rezilliği biraz çekiyoruz yani. Her iki gün ve yarın da cuma günü de pek bir şey olmuyor da. Bu cuma da ayrı bir güzel oluyor yani. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan 4 8 4 3 bölümüne geçiyorum ve yavaştan arkadaşlar bölümüne girelim. Bakalım neler olacak. Bu arada şu yeni telefon hakkında haber vermem gerekirse yakında alacağız arkadaşlar. Bu Şubat içerisinde alacağız inşallah, bir telefon kararlaştırıp tek seferlik karşılaşma. Hangi telefonu alsam aklımda bir iki tane şey var ama bakacağız duruma göre. Burada şövalyeler ne yapıyorsunuz falan diyor. Ninja giriyor abi içeri. Zaten biliyorsunuz hikaye senaryoyu. Kralı öldürüyorlar ninjalar. Sonra bu bizim bilardocu muydu? Bilardo muydu? Bilardo. Bilardo aynen. Bilardocu elemanların arkadaşların kardeş gibi şey, kardeşiyle herhalde onlar ama arkadaş gibi ya, kardeş gibi arkadaşlar öyle söyleyeyim. Onlardan bir tanesini öldürüyor ve diyorlar ki sen benim arkadaşımı nasıl öldürsün diye intikam almaya gidiyor. Neyse arkadaşlar şu anda başladık. Drill Mixer'imiz yok. Ona göre oynamamız lazım. Yani biraz dikkatli oynamamız lazım. Hatta biraz değil, fazla dikkatli oynamamız lazım. Biraz dikkatli oynamak az kalır. Şunları döveyim abi. Sen bir git. Gel gel. Gel. O yavaş. Öyle. Gelip o adamlık değil kanka yani, o adamlık değil. Öyle gelip hani havadan vurup kaçma diye bir şey yok bizde. Ya bizim kitabımız o yazmıyor, onu söyleyeyim yani. Abi bu arada PlayStation olayı ne oldu diye soracak olsanız. Alacağım. PlayStation 3 alacağım arkadaşlar yüksek ihtimal yani. Hatta kesin 4 de alırım. Paradan dolayı değil ama arkadaşlar dediğim gibi Hilmi'nin bir tane direksiyon seti var. Bir tane abi vermiş ona. Onun şöyle bir olay var. Abi bir tane al aslında PlayStation 4'e ya bir tane adamın ya nasıl söyleyeyim size ya abi konuşmayı öğrensem neyse, mal mal konuştuk şimdi. Hilmi o direksiyon setini satmış arkadaşlar bir gün. PlayStation 4 olan bir adama. O adam da aynı günün akşamı getirmiş işte kardeşim hani bu hani çalışmıyor, randıman vermiyor diye şey yapmış. Demek ki yani oradan anladık ki zaten PlayStation 4'e uyumlu değil arkadaşlar. Yani randıman veriyormuş, çok az randıman veriyormuş. Hiç mi? Yani sıkıntılıymış öyle söyleyeyim yani. Zaten sıkıntılı olması yetiyor yani almamak için. Ama mesela ondan sonra almış bir tane işte Letgo'da satmış diye biliyorum. Letgo'da mıydı? Neon 1 mi? Letgo'da galiba. Neon 1'de Neon 1 mi bilmiyorum da Letgo diye biliyorum. Letgo çünkü genelde Hilmi böyle satış falan yapıyor.
Aynı bisikleti de vardı. Bisikleti de öyle sattım. İşte bunu bir tane adam diyor, geliyor ki işte kardeşim bu PlayStation 3'e uygun mu direksiyon seti, al sana PlayStation 3'e uygundur yaz diyor. Öyle arkadaşlar PlayStation 3 almaya daha da hani bir teşvik ediyor. O yüzden PlayStation 3 alacağım. Zaten abi PlayStation 3 neyimize yetmiyor, gözünü seveyim ya. Yani 4 alırım. Para farkından da değil. Çok aralarında en fazla 1,5-2 milyar fark var. 1,5-2 bin lira fark var. Bu PlayStation 3'te 4 al. Ya oğlum senin de bu arada var ya, ağzını burnunu. Fark var. Ya ben Trendyol'dan Hepsiburada'dan falan baktım yani Teknosa'dan falan asıl böyle dijital elektronik sitelerden pek bakmadım. Onlara da bakabilirim. Onlarla bakayım hatta bir ara. Ama bir tane buldum N11'de arkadaşlar. Trendyol'da da buldum ama bir tane N11'de abi 6500 lira, tamam mı? 6500 lira 5 yıldız, çoğunlukla 5 yıldız almış cihaz. PlayStation 3'ten bahsediyorum şu an. Yani 4'ten de değil 3'ten. Böyle sağlam, yani bayağı sağlam bir şey buldum. Yani sağlam PlayStation bulmak da öyle kolay değil. Ve hani çoğu kişi memnun ve şey böyle 74 oyun galiba. Yalan, hani eğer yalan değilse ama en az 50-60 oyun da vardır diye düşünüyorum. Yani bayağı fazla oyun vardı yani 74 oyun. Ya bilmiyorum yalan mıdır bilmiyorum ama 74 oyun olabilirdi. Yani yalan söyleyeceklerini pek zannetmiyorum zaten. Ama çoğu kişi zaten memnun kalmış. Yalan olsa hani çoğu kişi memnun kalmazdı. Bayağı bir kişi memnun kalmış. Bir iki kişi böyle hani hasarlı falan geldi demiş. Sony'nin bu PlayStation 3'ü işte bu oyun konsolu var. Oyun joystick arkadaş, oyun kumandası. Sıfırından iki tane sıfır oyun konsolu gönderiyorlar. Üstüne de işte 74 oyunlu bir tane PlayStation 3 gönderiyorlar. Bağlantı kapısı falan her şey dahil. Yani bayağı iyi yani aslında şöyle düşündüğümüz abi. Aa, gizli nesne buldum lan bu arada. Lambadan gizli nesne buldum. Oo, bu arada var ya bayağı bir silah biriktirdik biz. İyi abi. Silah biriktirmek iyidir. Şöyle birazcık ateş edeyim. Hop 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 hop. Sonra alayım abi. Bu AK'den bu arada bayağı çıkıyor ya. Ay. Oh. Hop. Hop. Yes. Şuradan da gizli nesnemizi alalım. Arkadaşlar işte öyle bir durumlar var yani bakalım. Özellikle ben Hilmi'yi de çağıracağım abi. Hilmi ile falan oynayacağız. Bayağı sarar ya. PlayStation dediğin iki kişilik oynanır abi. Tek kişilik de oynanır da iki kişinin zevki bir farklı. Arkadaşlar gözünüzü seveyim ya. Oo. Oğlum roket sıkacaksın nereden biliyorum ama değil mi? Geri zekalı seni. Öyle sıkmak kolay değil. Aa, Allah telefon ananı. Ay telefon düşürdüm. Oğlum telefonu sakat gibi tuttum dur. Tamam sakin. Bu arada arkadaşlar okulunuz nasıl gidiyor? Okulunuzun ilk iki günü nasıl geçti? Bu üçüncü gün daha doğrusu ama nasıl gidiyor? Söyleyin. Yorumları yazabilirsiniz. İşte bu. Biz vallahi Hilmi ile telefondan Minecraft tabii o oyun şeyde değil, okulda değil de geliyorum abi okuldan. Bugün erken çıktığım için biraz daha rahat olur da. Uyuyacağım da birazcık. Bayağı yoruldum. Allah belanı verme. Adını siz getirin. Hilmi ile Minecraft oynuyoruz. Bayağı sarıyor ya valla. Bayağı bir şey yaptık Hilmi ile. Böyle çiftlik yaptık, tarla yaptık falan filan. Gerçi tarlayı ben yaptım. O da yapmadı, ben yaptım. Abi. Bak ama bunlar roket atar sonra.
Abi. Abi. Abi ah. Sen de git tamam. Yeah. Aslında var ya bu zor modu arkadaşlar bir bug'ı gibi bir şey var. Hani dirilme iksiriyle başlamıyor. Hani dirilme iksiri olmadan başlatıyor ya oyun size. Ama ölüp tekrardan checkpoint'ta spamlandığınızda dirilme iksiri veriyor. Yani bu biraz garip bir şey. Ha bu arada Stick War 3'ün serisi de devam edecek arkadaşlar. Stick War 3'ü unutmadım yani. Stick War 3 unutulur mu abi? Manyak mısınız? Arkadaşlar Stick War 3'ün de devamını getireceğim. Çünkü yeni telefonu bekliyorum arkadaşlar. Aslında Stick War 3'ün de hikayesinin devamını atarım ama nasıl söyleyeyim size? Hani yeni telefon alıp bir önce çekeyim diye. Yalnız şunu alan. Ana para bug'a girdi. Ana! Abi ilk kez başıma böyle bir şey geliyor. Bakın. Bak. Abi yok alamıyorum parayı. Ana ilk kez başıma böyle bir şey geldi. Neyse hadi bakalım. 03'ün devamı gelecek. Biz ilk 3, 4, 5 bölümü falan bitirdik yani. 35 bölümden ulaşıyor. Ama bazı arkadaşlarımız şey sanmış ya öyle değildir diye düşünüyor. Yani belki sonradan hani arkadaşımız dediği de doğru çıkabilir. Öyle değildir yüksek ihtimal. Harita sadece hani 30 yani bölümün şeyini söyleyeyim. Spoiler vermemiş. 35 bölümden oluşuyormuş. 35 bölüm bitti diyor yani bu kadarmış falan diyen var. Ben öyle olduğunu sanmıyorum zaten birkaç arkadaşımız da desteklemiş benim fikrimi. Arkadaşlar biliyorsunuz 03'ün introsunda harita 3 ayrıldı. Bir tanesi Maroka'ydı, bir parçası bir tanesi bizim zaten elimizde olan parça Kings Arek'te. Bir tanesi de arkadaşlar ağzına çin tövbe estağfurullah senin ama öyle bir yerde geri de kaçamadık abi ya. Oo. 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 Neyse artık öyle kesmeyeceğim. Ve bir tanesi de bu elemental adamlarda, şu ateş kafalarda, buz kafalar, su kafalar falan var. Onlar da 3 ayrılmış. Bakalım neler olacak. Abi sen nereden başlattın beni ya? Ya abi ben aha ya başlatacaksın yere tüküreyim senin ama ya. Ya arkadaşlar ya ağzına kırayım senin, ağzına kırayım senin, ağzına. Abi şu dirilme iksiri var, reklam yaptınız, hepinizin Allah belasını versin. Ölün lan. Ölün lan. Ne diyorsun lan uzakta? Hayır ya başlarım böyle oyuna ya. Arkadaşlar devam ediyoruz ya abi böyle bir şey olamayabilir mi? Allah belanı bak ya bak bak böyle mi başlatır başlatmaz ama böyle olmaz ama senin yaptığında hani ya abi öyle bir kumpas kurmuşsun ki bize harbiden yani hani başkası benim yerimde olsa harbiden sen ağır küfür yerdin yani şu an ya. Harbiden bu ne abi? Arkadaşlar neyse devam ediyoruz, sakin oluyoruz. Şu asansör müziğine dua edin, o beni sakinleştiriyor. O beni sakinleştiriyor, dua edin siz. Evet checkpoint'imizi alalım. Ya boss'a gelmeden lan boss'tan daha çok zorlu buralar ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar yani bu trenin bu arada giderken ki titremesi mi yoksa bir şeyler mi düşecek? Ne oluyor lan şu an? Ne oluyor arkadaşlar? Şu anda Allah paralarımızı alalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Deme takalım. Aynen.
Öldük galiba. Öldük. Yes. Ne kadar zekiyim, ne kadar yetenekliyim. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ya daha demin yaptım. Aptallıktı. Neden? Çünkü yani direkt trenin önünden giderseniz daha böyle az hasar yeme ihtimaliniz oluyor. Gerisine kalırsanız daha kötü oluyor yani harbiden. Ben onu şimdi daha iyi keşfettim yani. O toplar falan geliyor, dikenli toplar. Ya bunlarla hiç uğraşmayacağım. Şu paraları bir toplayalım. Ay ayı çıktı. Al al bas öküz. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben kaçar. Yok öyle bir dünya. Aa, trene bindi. Öküz. Öküz trene bindi. Aa! Lan lazer geliyor. Ağzını kırayım senin ben. Oo, uhuhuhu. Let's go bebek. Allah belanı, kaç kaç kaç. Arkadaşlar lanet olsun. Lanet olsun. Hayır. Hayır. Hayır işte bu. Tamam kaçtım. Tamam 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 tamam. Abi lan kaç kişi geliyor bunlar? Allah Allah belanı. Abi şunu da öldür. Abi şunu da keselim. Neyse ben bunu keserim kendim. Geri zekalı. <laughs> Abi arkadaşlar çok tehlikeli bunlar. Bunlardan kaçmamız lazım. 10,5 dakika olmuş burada. Al. Oha ya. Abi bu arada buradan hasar yemeden çıkmak gerçekten zor. En az bir iki hasar yersin buradan. Ben bir tane hasar yedim. Bir tane hasar da iyidir be. Bir tane hasar da iyidir. Zaten abi mağaza gördüğüm gibi direkt dalacağım ha. Burada bir mağaza var. Arkadaşlar mağaza gördüğüm gibi dalacağımı söylemiştim değil mi? Abi direkt dalacağım. Abi yok. Dal abi dal. Direkt dal. 456 her türlü. Abi gözünü seveyim yani hani parayı zaten harcayacağım. Silahları fırlamayla uğraşmam zaten. Şöyle. Tamam. Hop işte bu. Bir tane daha ateş ediyor şimdi. Ateş ettikten sonra bir tane daha ateş ediyorlar değil mi lan? Oha oha. Sen nasıl bir öngördün lan benim geleceğim. Şerefsiz köpek. Arkadaşlar ama ya kusura bakmayın da yani öyle bir şey de yok yani. Adam direkt bana geçirdi lan gelişini. Tamam. Öl lan sen de. Ah elma çıkması bundan iyi ya. Öl sen de. Ölmüyor. Öl artık. Öl artık, beni strese sokma. Şimdi buradan taramalı. Ateş at, ateş at. Evet, et, et, et. Sen de et ha. Sen de et. Hepiniz etin oğlum. Güzel. Seni ben şöyle tepene bineyim. Sen git. Şöyle tamam, bunu da kırdık abi. Güzel, seni de yatırdım yere. Tamam arkadaşlar hiç onlarla ya bu arada var ya düşman bırakmak yani bu benim için bence çok normal bir şey. Uğraşmak istemiyorum ya. Tamam abi şimdi. Ya tek bir silahla aslında bunları şey yaparım da silah ayrı bir önemli olduğu için. Şöyle. Tamam tavuk neyse artık şu anlık. Canımızın full olması iyi bir şey tabii, o ayrı bir konu. Var arkadaşlar final bu olsa bir şey kaldı. Oraya geldik değil mi? Aynen. Bu son zorlu yer final boss önceki ve bayağı zorlu burası yani. Ya burada ben bir abi. Ay yanlış yaptım dur. Abi çok güzel şeyler yapmıştım. Aa, güzel şeyler yapmıştım derken hani bayağı rahat geçmiştim. Gel gel. Aa çok güzel abi işte bu ya. O hareketi yapmak gerekiyor abi. Direkt suya düşüreceksin, adamın işini bitireceksin. Olay o abi.
Tamam. Abi hayır hayır hayır. Bir sersemlettim diye de içimden geçmeyin, gözünüzü seveyim ya. Woohoo! Gelin lan. Terbiyesiz köpekler sizi arkadaşlar. Bu bölümde final boss'u yeneceğiz. Final boss'u yendikten sonra da. Abi biraz tarayalım. Ya biraz taramak gerekiyor burada. Gel lan. Gel lan köpek. Senin ağzına vururum. Yok öyle bir dünya yok. Tamam. Abi geliyorlar hayvan oğlu hayvanlar. Güzel. Senin arkandan geleceğim abi. Senin arkandan geleceğim işte. Arkandan gelen tehlike. Arkadan gelen ölümcül vuruş. İşte bu. Tamam abi şu hayvanı da öldürelim. Sen de gittin. Tamam. Aslında o kadar da zorlamadı değil mi? Aynen. Ya ama arkadaşlar burası aslında zorlu bakmayın. O baştaki elemanı öldürdük yani hayvan geldi bir tane. O hayvanı öldürdüğümüz iyi oldu. O hayvanı öldürdüğümüz iyi oldu çünkü o bize biraz sıkıntı çıkarabilirdi. Çünkü hani vuruyor, ediyor, ölmüyor. Normalde ölmüyor. Suya düştüğü gibi direkt tek yedi, güzel oldu. Abi canım birazcık azaldı ama ay küçük can içine 1200 altın da ne bileyim ya. Oradaki tavuk falan buluruz neyse. Ve arkadaşlar o büyük an geldi. Son final. Artık ne dersiniz deyin. Final boss'a, final savaşa geldik. Bak şuradaki yalnız sarı tüylü olanları biz oyun içinde göremiyoruz. Hep animasyonlar, ekran şeyi. Bak buradaki de şey olmuş, serseri. Tam bir serseri olmuş ya. Normal hali de serseri de bu tam zenci falan olmuş yani. Evet. Evet biz askerler falan böyle normal zor moto askeri falan. Burada işte kapışıyorlar. Bırak onu bırak onu falan. Küfürleşiyorlar bayağı. Ve abi arkadan o geliyor. Ninja. Ve evet savaşımız başlıyor. Evet artık o öküz geldi. Ama bunun normal tipi aynı ama aslında güçlü yani. Okey ayrı bu konu. O konuyu karıştırmayalım. Ay. Şimdi. Abi. Heh. Şöyle. Ağzına edeyim, dur korktum lan. Ben korktum ateşten. Olay o değil, korktum yani bildiğin. Şöyle. Gel lan gel. Ne gülüyorsun? Kodumunun köpeği. O tamam. Yemezler genç, yemezler. Lan dur hareket edemiyorum ben. Güzel. Ay yavaş. Abi burası hala şey. Aa yemiyor. Abi kırmızı oldu artık. Aşağı iner misin? Aşağı inmen de emrediyorum sana. Aha vur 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 vur. Ağzına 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 ağzına. O. Ne gülüyorsun lan? Tipine tükürdüm. Çok mu komik? Gülecek bir şey mi var? Şerefsiz. Arkadaşlar bunun zor mod hali bayağı zor ya. O bir gerçek yani. At elektroyu da işte bu. Sen bir malsın, ne diyeyim artık sana. Abi roketleri sallayalım. İlk başta roketler bir sallanacak. Roketler. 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 Roket. Abi roketi. Ya bunun taktiği ilk başta çok kolay. Vuruyorsun, kaçıyorsun roketten abi. Yine vuruyorsun roketi. Yine vuruyorsun roketi. Tamam. Bana gelmiyor şu an onun şeyi.
Abi gerizekalı işte bu. Abi şöyle vur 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 vur. O işte bu. Tamam. Bayağı vurduk. Abi bayağı ağzını ettim yani ben şu an bunun. Ben şu an bunun ağzını ettim yani. Woo! Woo! Ağzını kırayım. Abi çok iyi. Abi ağzına ağzına roketi veriyoruz arkadaşlar. Ve bozukaya da atıyorum dur. İyi ki ıska. Ananı avradını dur. Bu zor, bu zor, bu zor. Bundan kaç, bundan zor kaç, bundan. Bunun şakası yok. Abi, abi dur, abi özür, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam. Gel lan buraya. Gel. Ağzına kodum. Abi işlemedi lan dur. Tamam. Ağzını kırdım. Arkadaşlar vuruyoruz. Öl artık. Öl. Allah belanı vermeye. Abi ölüyorum. Arkadaşlar işte bu, işte bu. Tararım seni, tararım ve işte bu. Tek seferde oldular. Ne oldu? Öküz, öküz, öküz. Her yer ateş ederim lan. Mutluluk sevinçleri arkadaşlar. Bazukaları atın. Her şeyi atın abi. Her şeyi. Da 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 da. İşte bu. Ve arkadaşlar. Öküz ne oldu? Artist yapıyordun devre moduna. Ve tabii ki de bu butona illa basacak ve biz ölüyoruz. Her şey bir hayalmiş. Aslında her şey yalanmış falan. X2. Ne yapacağız diyor. Hala ne yapacağız diyor. Ben düşünüyor. Hatta burada laga mı girmişti? Bir şey olmuştu siz de oynadığınızda. Aynen. Burada kalmışlar da hatırlıyorum. Bak yine kalacaklar mı? Abi yine kaldı bunlar. Laga mı giriyor bu oyun ya? Allah ben ilk kez... Allah Allah, yeni güncellemeyle alakalı bir şey mi? Anlamadım ki. Ve arkadaşlar tam 10 kaçtı? 14 dakikada bitirmişim. Tam 14 dakika. Garip. Düşmanların abi ikisine sadece es geçmişim. Düşmanların sadece ikisini mi es geçmişim? Bir iki tanesini es geçmişim. Ya tam neredeyse. Onu da full sayın abi. Geri kalan hasar iyi. Gizli alanlar zaten full. Ve kırılan nesneler de full arkadaşlar. Zor modda Dendeman'i de bitirdik. Bunu bitirmemiştik sizlerle birlikte. Dendeman'in de zor moduydu. Bitirdik. Dendeman serisi şu anlık bitti arkadaşlar ama isterseniz isteyeceğinize düşün. Yeni telefon aldım da artık o. Dehşet bölgesine buzdolabı tekrardan oynayabilirim. Berry ile oynamayı düşünüyorum. Yani Berry ile o zaman yine oynamıştık gerçi. Yine Berry ile oynarım gibime geliyor. Yani sadece onda bir zorluk yok ekstra. Sadece normal oynarız onu. Tekrar bir yeniden Dendeman serisi olduğu için. Buradan da efsane müziğimiz gelirken neyse artık buradan çıkalım. Ve serimiz bitti arkadaşlar. Şu B9 ya B7'yi oynamadık. Şu B4'leri falan oynamadık. Onlar sıkıntı değil. B4 B7 oğlum şu B4 5 oyna diyordum lan. Neyin kafasını yaşıyoruz lan. Bir de B6 vardı. Şurada B5 mi? B5 var aynen.
B10'u falan bunlar zaten normal şeyde. Şurada göstereyim, normal zorlukta bunların hepsini bitirdik arkadaşlar. Bu 11 niye burada açıldı? Ha, bitirdik lan, bitirdik, kafa gitti. Ha, şuradakini mi açtığı için yok. Kafa gitti oyunun bir an, delirdi oyun. Her şeyi fullledik normal zorlukta. Ya bonus level'ları da fullledik. Ya normal zor olanı da tamamlamayalım. Boş ver, bunlara da gerek yok zaten. Bir dakika görüşürüz. Kendinize bakın. Toplamda 54 yıldız toplamışız. Bu da güzel bir başarı yani. Ve bay bay.